Şimdi arkadaşlar, beni sevenin de sevmeyenin de ellerinden öper, sevgi ve saygıyla kucaklarım. Mehdi Türkiye illerinin haritasını nasıl değiştirecek? Mehdi Türkiye illerinin isimlerini nasıl değiştirecek? Konumuz bu. Şimdi arkadaşlar Şanlıurfa'ymış, Gazi Antep'miş, Kahramanmaraş'mış, Yempaş Yozgat'mış, Trabzon'muş, son kale Trabzon imiş, Ee, İzmir marşıymış, hepimiz bir, hepimiz kardeşizmiş. Bunlar hepsi masal arkadaşlar bir kere. Yok Türkmüş, gavurmuş, Ermeniymiş, o Illuminati'ymiş. Bunların hepsi masal. Dünyada bir ins vardır, insan vardır, bir de cin vardır arkadaşlar. Yani öyle İslam savaşı yapan, şunu yapan, bunu yapan, Haçlı Seferi'ymiş, subliminalmış, bunların hepsi cindir arkadaşlar. Hepsi cehenneme gider. Dünyada bir e, ins, cin, insan vardır arkadaşlar. Ya bunların hepsi karışık yerlerde yaşar yani. Şurada da vardır ama mesela on kişilik bir aile ise bunun yarısı cindir, yarısı instir. Anlatabildim yani öyle. Savaş dediğin böyle olur arkadaşlar. Yani öyle bir dış güçmüş, şuymuş, buymuş, bunların hepsi yalandır. Şimdi arkadaşlar yani yok Kahramanmaraş'mış, Şanlıurfa'ymış. Mesela İzmir'miş de. Madem bu İzmir böyle orospu çocukları, neden o zaman İzmir Marşı yapmış? Götün varsa savaşırsın, İstiklal Marşı yazarsın. Yoksa götün İzmir Marşı yazarsın. Son kale Trabzon'muş da. Trabzon arkadaşlar, esrar karı, bar, meyhane, tarikat, köprü yol yapım yeri, başka bizimki yok yani. Bunlar da işte fındık satar. Fındığına para verme, bunlar da teröristtir çayla. Arada adam öldürür, Türkçülük yaparlar, gelirler yani. İşte bu e, Türkiye kurulurken dağıtılmadığı için zaten savaşmadılar ki dağıtılsınlar yani. Dağıtılsalar e, böyle bir sorun olmazdı arkadaşlar yani. Anlatabildim mi?
Yani şimdi Türk Mehdi nasıl değiştirecek Türkiye'nin e, illerinin ismini? Şimdi e, Himmet abi, Himmet abi taşı toprağı altın İstanbul. Müslüman Türk, Müslüman Türk, ümmetin, bunların hepsi masal arkadaşlar yani. Mehdi bir kere dürüst olur arkadaşlar. Yani ben Mehdi nasıl değiştirir Türkiye'nin isimlerini? Mesela şimdi şurayı Yunan İzmir der. İzmir. Ee, şuraya uluslararası kerane der. Ee, bu Samsun esrar yeri der. Trabzon e, Natasha amcık yeri der. Rize odun keresteleri yeri der. Van, bunlar zaten hepsi cin arkadaşlar buralar. Daha önce anlatmıştım, şuraların hepsi cindir yani. Bunlar grup sikişirler yani. Böyle bir sınır yoktur. Bunlar buraya saldırır. Ya bunlar zaten çiftçilik yapar arkadaşlar, tarım. Ya buralar hep hayvancılık yapar. Kurban bayramı uydurur, bileme taşı, bıçak satar. Yani bu sınır yere gider. Fabrika açar seni, seni sikerek. Ya bunun zaten e, derdi yoktur bu Trabzon Rize'nin burayla. Bunlar Almanya'ya gider, otobüs filesi kurar. Buradan kendine bağına bahçesine Erçik Mehmetçik çıkarmaya çalışır yani. Nasıl bu Anadolu'yu kendime asker yaparım diye. Yani mesela şu Kıbrıs kumarhane, kumarhaneler, kumarhane, şehri kumarhane, şehri hamsi, kerhane, şehri odun kerhane. Yani böyle şehri Ramazan, şehri kahraman. Yani böyle bir şeyler uydurma arkadaşlar. Cinlerin uydurmasıdır yani. Zaten Mehdi böyle bir sınır olmayacak Mehdi'de. Yani Mehdi'nin Türkiye haritası şu Orta Karadeniz'le Kafkasya'nın orasıdır arkadaşlar zaten. Türkçülük, asıl Türkçülük oradan çıkmıştır yani. Yani bunlar böyle bir sınır yok arkadaşlar ya. Bunlar buraya saldırır. Yani öyle Amerika Amerika saldırmaz. Bunlar e, buralarda grup sıkışır. Ermenilerle, Gürcülerle grup sıkışırlar. Bir tane Ermeni vururlar. Buradan kendilerine Türkçülük, Öztürkçülük adı altında beleş, ergen, liseli, üniversiteli adamlara kendilerine er, ercik yapmaya çalışır. Kendinize iyi bakın.